Merhaba. Sana bir şey hatırlatmak istiyorum. Eğer hareket etmezsen acı üzerinde birikecek.
<clears throat> Girişten ve başlıktan da anlayacağınız üzere bugün eylemlerimiz ve eylemsizliklerimiz hakkında konuşacağız. Uzun süre aynı mekanlarda, aynı durumlarda, aynı olaylarda kalmaya devam edersek bir süre sonra olayı, mekanı ya da durumu değiştirme ihtiyacı duyarız. Elbette değişiklik iyidir. İnsan kendini değiştirmeye karar verdiğinde yahut içinde bulunduğu durumu değiştirmeye karar verdiğinde yapabileceği en basit, en kolay değişikliklerden biri olan mekan değiştirmeyi tercih ediyor. Eskilerin hava değişimi dedikleri olay da tam olarak bu işte. E biliyor insanlar. Mesela bunu kendinizde de gözlemlemeye çalışın. Çünkü bunu kendimde gözlemlediğimde bana iyi geldiğini keşfettim. <laughs> Böyle dertler derya olup içinden <laughs> çıkılmaz bir hale geldiğinde böyle minik şehir değişiklikleri, böyle minik gezintiler, hadi en olmadı <laughs> minik ilçe değişiklikleri de olur. <laughs> İnsana iyi gelebiliyor. Bu değişiklikler esnasında gerçekleştirdiğimiz şey eylemdir. Aslına bakılırsa edimdir. Bu sözcüğü basit bir şekilde Google'ladığımız zaman karşımıza gerçekleşmiş, olup bitmiş iş ve bir örnek cümle çıkıyor. Kişi edimleriyle kendini gerçekleştirir diyor bu cümlede. Ve bu cümle bugünkü sohbetimize de yardımcı olacak bir cümle. Elbette durmak olana da saygımız büyük. Çünkü ara sıra çoğumuz Oblomov'laşıveriyoruz. Ama hatırlayın, Oblomov'u hmm, uzun süre olmasa da ve sonunu değiştirmese de bu eylemsizlik halinden uzaklaştıran şey başına gelen bir aşktı. Hmm. <laughs> Eğer uzun zamandır eylemsizsek yahut kendimizi gerçekleştirmekten uzak hissediyorsak, hmm. <laughs> aşık mı olmalıyız? <laughs> Bu işin şakası elbette. Çünkü gerçekten eylemsizlik hali bu yüzyılda kolay kolay olunamayacak bir hal diye düşünüyorum ben. Ve çok saygı duyuyorum bu hal içinde kalabilenlere. Fromm öylece durmayı en büyük eylemlerden biri sayıyor. Öylece duruverdiğimiz vakit düşüncenin kapısı açılıyor.
Düşüncenin bir yolunu bulup iç aksiyonumuza, kendimize ve gelecekte gerçekleştirebileceğimiz yahut gerçekleştiremeyeceğimiz eylemlerimize de yönelebiliyoruz. Ancak bunu günümüzde çok az insanın yapabileceğini düşünüyorum. İnsanlar düşünme halinde olmayı bir eylemden bile saymıyor çünkü. Belki de bir eylem yapıyor olduğumuza kendimizi inandırmak istediğimizden ötürü sürekli oradan oraya koşuşturup duruyoruz. Belki kendimizi güvende hissetmek için çalışıp didinip duruyoruz. Mesela tüm gün ev işleri yapan annelerinizi düşünün. Ya da sürekli açılışlar düzenleyen siyasetçilerimizi düşünün. Eylem yapıyor olmak. Hem kendimizi rahatlatıyor hem de belki de bir eylem içinde olduğumuzu gösteriyor olmak dışarıdan mühim biri olduğumuzu gösteriyor ve bunu kanıtlıyor olmak da olabilir. Belki de bu içgüdüyle yapıyoruz bu koşuşturma işlerimizi, bilemem. Bir gün bunun hakkında da konuşuruz belki. İşte bu olaydan ötürü sabahtan akşama kadar durup düşünmekten korkumuza oradan oraya koşuşturup duruyoruz. Maksat eylem olsun. Ancak bu koşuşturma içinde kendimize, yaşamımıza ya da düşüncelerimize bakmayı unutabiliyoruz. Mesela sen en son ne zaman yalnızca öylece durup düşündün? Hı? Hiçbir şey yapmadan öylece durmak. Gerçekten büyük bir saadet. <laughs> Her neyse, bugünün konusu eylemsizlik değil. Eylemsizliği bu kadar övmeyelim. Bugünün konusu eyleme geçmek. Şu başlıktaki İsmet Özel'in şiirinin bir dizesi olan cümlede de dediği gibi, eylemle uçar bezginlikteki kir. Pek çok şeyin yolunda gitmediğini fark ettiğimiz zaman, yani bir bezginlik haline geçmeye başladığımızda eyleme başvurmak güzel bir atılım olacaktır. E ama zaten eylem içindeyim, durmadan bir şeyler yapıyorum, hayatım boyunca da hep yaptım diyorsun. O halde ya az önce konuştuğumuz bir süre durup düşünmeyi dene ya da yaptığın eylemin dışında bir eyleme girişmek. Bu da bir seçenek olabilir ve bu da mühim bir seçenektir diye düşünüyorum. Sizi bu zamana kadar durduran her şeyi bırakıp size engel olan tüm düşünceleri, tüm baskıları, tüm bu kalabalığı bir kenara koyup hareket etmek.
Belki yalnızca kendi istediğin gibi ve kendi istediğin yöne. Bu büyük bir şans. Bunu hala yapabilme şansın varken niye yapmayasın ki? Ya da bu zamana kadar niye yapmamayı tercih ettin? Eylemlerin sonuçlarından korkmamak gerek. Mutlaka öğretecektir. Yaşam bir deneyim işi. Deneyim kazanmak müthiş bir olay. Niye bu kadar dertlendim bilmiyorum. <laughs> Deneyim kazanmak müthiş bir olay ve bu olay eylemden geçerek gidebileceğin bir olay. Eylemek deyince <laughs> sanırım niye dertlendiğimi anladım. Eylemek deyince aklıma oyunculuk eğitimim geliyor ve hocalarımızın bize sürekli söylediği bir cümle geliyor. Anlatma, eyle derler hocalarımız bize. Aslına bakılırsa bu cümle yaşam içinde de örnek alınacak bir cümledir. Bir şeylere dair konuşup anlatmaktansa onu deneyimlemek çok daha büyük bir zevktir ve çok daha büyük bir zenginliktir. Çünkü mutlaka katacaktır sana bir şeyler. Bu bir yerde kendine borçlu olduğunda bir şey. Kendine borçlusun. Kendin için bir şeyler yapma vakti ve bunu yapmalısın. Eylemelisin. Yola çıkmalısın. Çünkü bu yola çıkma vaktidir. Sevdiğin kıza bunu söylemelisin. Annenin yanağını öpme vaktidir. Öpmelisin. Evet, isyan diyorsan isyan etme vaktidir. <laughs> Belki bu kendine isyan ile başlayabilir. Güzel bir seçenek bu da. O ilk satırı yazma vakti, o yolculuk için ilk adımı atma vakti. Vaktin varken eylemek için neyi bekliyorsun? Evet, bugünlük konuşmak istediklerim bu kadar. Buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizler mühimsiniz. Görüşmek üzere.